Herkese merhaba, ben Zübeyde. Bugün size hem dışarıda hem evde giyebileceğiniz lastikli, gizli cepli, bol paçalı bir pantolon yapmayı göstereceğim. E, dikimi gerçekten çok kolay. Bunu diktikten sonra dolabınızın vazgeçilmez bir parçası olacağına eminim. Şimdi dikiş aşamasına geçiyorum. Videomu izledikten sonra beğenmeyi, yeni video fikirleri için yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdiden hepinize iyi dikişler diliyorum. Bu pijamayı yapmak için elinizde bir buçuk metre kumaş, dört santim lastik ve üzerinize tam olan bir pijamanız olması yeterli. Öncelikle kumaşımı eşli olacak şekilde dört parçaya katlıyorum. Üzerime tam olan bir pijamayı düzgün bir şekilde kumaşın üzerine yerleştiriyorum. Benim lastiğim dört santim, bir santim de dikiş payı vererek pijamanın üst kısmına beş santimden bir işaret alıyorum. Daha sonra pijamanın lastiğini çekebildiğim son noktaya kadar çekip buradan işaret alıyorum. Aynı işareti pijamanın ağına kadar devam ettirip çizimini tamamlıyorum. Pijamanın ağından üç santimden bir ölçü alıp aynı ölçüyü pijamanın paçasına kadar devam ettiriyorum. Ve pijamanın kesimine başlıyorum. Ben çizim yaparken yan tarafından herhangi bir çizim yapmadım. Sadece kumaşın katını kurtaracak kadar kesim yapıyorum. A kısmını da dikkatli bir şekilde kestikten sonra pijamamızın kesimi bitti. Şimdi pijamamızı kaldırıyoruz ve iki tane eşli parçayı arka parça olacak şekilde ayırıyoruz. Diğer kalan iki tane eşli parçayı da ön bedene çevireceğiz. Bunun için A kısmından üç santim, kemer kısmından üç santim olacak şekilde iki tane işaret alıyorum. Kemer kısmından aldığım üç santimlik işareti A kısmına doğru üçgen olacak şekilde çiziyorum. A kısmından aldığım üç santimlik işareti de paçaya doğru üçgen olacak şekilde çiziyorum ve kesimlerini tamamlıyorum. Ön parça ve arka parçamız hazır. Cep torbası için elimde eni yirmi santim, boyu da yetmiş beş santim olan bir parça kumaş var. Bu parça kumaşı dörde katlıyorum. Elimi üzerine koyup elimin içinden rahatlıkla girebileceği büyüklükte bir kumaş kesiyorum.
Elimde eşli dört tane cep torbası oldu. Şimdi pijamanın önce ön orta ve arka ortasını birleştiriyorum. Bunun için öncelikle overlock makinesi ile dikiyorum. Daha sonra sağlam olması için düz makine ile yanından bir dikiş daha geçiyorum. Sizin bu aşamalarda overlock makineniz yoksa tüm aşamaları düz dikişle de yapsanız olur. Ön orta ve arka ortayı diktikten sonra ön bedenin kemer kısmından aşağıya doğru on beş santimden bir işaret alıyorum. İşareti aldığım yerden aşağıya doğru gelecek şekilde cep torbalarını yerleştirip kaymaması için iğneliyorum. Cebi önce bedene dikip daha sonra düzüne çevirerek altta kalan pay kısmını bedenin olduğu tarafa yatırarak bir çıma dikişi yapıyorum. Bu işlemleri hem ön bedene hem de arka bedene birebir aynı olacak şekilde yapıyorum. Elimde dikilmiş dört adet cep torbası oluyor. Önce arka bedeni masaya seriyorum. Daha sonra ön bedeni tam üstüne, yüzü yüzüne gelecek şekilde yerleştirip cep torbalarını da içine alarak önce yanlarını, daha sonra da ağını dikeceğim. Yanların dikişini yaparken cep torbalarının tam üst üste gelmesine dikkat edin. Boşluk kalırsa cepler patlak veya delik olabilir. Cep kısımlarında köşeleri dönerken daha düzgün ve güzel bir dikiş yapmak için köşeye gelince kumaşın tam üst üste olduğundan emin olup köşe kısmından üçgen şekilde katlayın. Kumaş siz katladıktan sonra köşeli gibi değil, dümdüz tek bir kumaş gibi görünecek ve makinenin altından çok rahat geçip tertemiz bir dikiş olacak. Pijamanın ağ kısmını dikerken de ön orta ve arka orta dikişlerinin üst üste gelmesine dikkat ederseniz pijamanız daha özenli ve kaliteli dikilmiş görünür. Ben paçalara da overlock çekip düz makinede sağlamlama dikişlerini yapıyorum.
Şimdi sırada kemere lastik takma işlemi var. Bu işlem için kemer boyunu ayarlarken ben ön iki parça ve arka iki parça, yani elimde dört parça var gibi düşünüp üç parçanın ölçüsünü kemer ölçüsü olarak belirleyip biraz da dikiş payı vererek lastiğin kesimini yapıyorum. Lastiği üst üste bu şekilde koyarak sağlam olması için iki üç kere dikip birleştiriyorum. Lastiği bedene eşit bir şekilde yayarak dikebilmek için lastiğin üzerine işaretler almam gerekiyor. Ben bu işaretleri lastik içeride kalıp görünmeyeceği için kurşun kalemle çiziyorum. Siz isterseniz iğne de tutturup işaret alabilirsiniz. Lastiği önce diktiğim yerden tutup tam karşı noktasına bir çizgi çiziyorum. Daha sonra bu dikişli yer ile yeni çizdiğim yeri üst üste getirip yanlarda kalan iki tarafa da işaret çiziyorum. Elimde dört eşit yerinden çizilmiş bir kemer oluyor. Şimdi bu işaretlediğim çizgileri dikişli yer arka beden dikişine gelecek şekilde yanlara ve ön dikişe, yani dört ana dikişe iğneliyorum. Şimdi lastiğin üst kısmını overlock makinesinde dikeceğim. Bir sonraki işaretli yerden tutup çekerek dikince lastiğin bedene eşit yayılmasını sağlıyorum. Diktiğim lastiği bedene doğru yatırıp overlock dikişinin dibinden yine çektire çektire düz makinede dikeceğim. Lastiği bedene doğru çevirirken çizdiğimiz çizgilere dikkat ederek ve lastiği çektire çektire dikip bedene yaymaya özen gösteriyorum. Aynı zamanda lastiği arada sırada alttan iterek düzeltin. Çünkü boşluk olursa lastik döner ya da dar olursa lastik içeride katlanabilir. Biz bu aşamada sıfıra sıfır düzgün bir lastik dikmeye çalışıyoruz. Paçaları da içeri doğru iki santimden katlayarak diktikten sonra pijamamızı bitiriyorum. Elimde gizli cepli, bol paçalı, pijama gibi ama aynı zamanda güzel bir kumaşla aynı teknikle diktiğinizde çok şık bir pantolon olacak bir model var. Siz de bu ve bunun gibi daha fazla model görmek isterseniz kanalıma abone olmayı, yeni video fikirleri için yorum yapmayı unutmayın. İyi dikişler diliyorum.